Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir MSP videosuyla karşınızdayım. Bugün MSP'de hediyelerimi açacağım arkadaşlar. Hadi o zaman başlayalım. Önce videoya geçmeden önce bir şey söyleyeceğim. Kısa bir şey. Kanalıma abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. 27 tane hediye gelmiş ama şöyle profilimden hemen yazalım ilk olarak. Şöyle. Silelim. Lan ne oluyor? Oy. Bir dakika, ben bunu silip geleceğim. Tamam, sildim. Yazalım şimdi. Okey. Hadi videomuza geçelim artık. 27 tane hediye gelmiş. Allah'ım inşallah bir tane drip çıktı. Bir tane drip gelmiştir. Angel'mış. Evet. Açalım. Ya gerçekten çok teşekkür ederim. <laughs> Bu ne? Bu ne ya? Tamam, devam. Tamam. Moralimizi bozmaya gerek yok. <gasps> İnanmıyorum. İnanmıyorum. Bir dakika dur. Allah'ım bir çekil. Allah, inanmıyorum gerçekten. Drip top. Abi. Gerçekten inanmıyorum. Oha ya. Çok teşekkür ederim. Allah'ım. <laughs> Ya Allah'ım ne oluyor? Bir yıllık. Allah'ım şu an var ya Angel Miss, çok teşekkür ederim. Gerçekten çok teşekkür ederim. İmza verelim. Ya inanmıyorum ben. Çok sağ ol. Bir tane daha hediyesi var. Ne acaba? Çok merak ediyorum. Yıllık saç. Teşekkürler. Yeniden. Şimdi bakalım. 0 X evren X0. Bakalım bakalım ne vermiş yine. Oo güzelmiş. Bunu da beğendim. Hepsini beğendim. Verenlere çok teşekkür ederim gerçekten. <clears throat> Ay konuşamıyorum şu an. Etek. Güzel. Bu eteği de seviyorum. Giyerim büyük bir ihtimal ama drip top çıktı. Ya Rabbim. Silk Dream. Bu da çok güzelmiş. Bayağı beğendim. Oha. Ya Rabbim. Angel Miss. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim. <gasps> Ay bu da çok güzel. Beni yani şu an ağlayacağım, resmen ağlayacağım. Melek Mouse 15. Kankam. Kankama da destek olursanız sevinirim. Saç. Bu saçı seviyordum ama bulamıyordum. Vermiş. Çok sağ ol. Melek Mouse 15 yeniden. Nazlı çok teşekkür ederim. Kankam. Kalp. Ezan okunuyor. Ezan bitsin geleceğim. Evet geldim. Devam edelim. Nike Viva. <clears throat> Bu da benim kankam. Ne? <clears throat> Teşekkür ederim. Bismillah. Saç. <clears throat> Teşekkür ederim. Allah'ım konuşamıyorum. Hastayım. Oruç tutanlar, ay ne oldu? Oruç tutanlar videoyu beğensin. <laughs> Like atın. Tişört güzelmiş. Bir dakika geliyorum. Evet geldim. Dark Boy X. Bayağı bir animasyon geldi. Teşekkür ederim. Bu arada veren herkese teşekkür ederim.
Kitap okuyan. Bu güzelmiş. Animasyon varmış. <clears throat> Billy Okan. Bu şey değil mi ya? Yıllık kolye. O değil mi yoksa yanlış mı hatırlıyorum? Bilmem. Yıllık kolye olabilir. Evet, devam. Melek 479 0 479. Evet, bakalım hediyesine. Aa! Oh. Ne oluyor? Anlamadım. Yani çok teşekkür ederim. Yani konuşamıyorum şu an heyecanla. Oha ya. Allah. <laughs> Hediyelere bak. Ben bu kadar güzel, ben böyle şeyler beklemiyordum. Kraliçe Ahsen 40. <clears throat> Güzelmiş. Ya of, niye ben sürekli yanlışlıkla çıkıyorum? Devam. Tamam. Ponçik. <clears throat> X. Hacker saçı. X. Hacker saçı vermiş. Teşekkür ederim. Sağ ol. Devam. Açılsa. Neden açılmıyor acaba? Çok merak ediyorum. Açılsana be. Hı, açıldı sonunda. Her şeyimsin. Her şeyimsin. 1, 2, 3. Aa, teşekkür ederim. Evet. Bayağı kasıyor. Her zamanki gibi. Çok sağ olun. Ne diyeyim ki? Çok sağ olun. Yine bir tişört, bluz, neyse artık. Beğendim, çok güzeller ya. Allah'ım, bu kadar güzel bir şey beklemiyordum böyle ya. Bugün var ya en mutlu günümdeyim şu an. Ama bir açılsa. 6. Ay. 6 şey kaldı. Hediye kaldı son. Bunları da açalım ve artık video bitsin. Bir ayakkabı. Evet. Sağ ol. Teşekkür ederim. Yine her şeyimizin 1 2 3'ten açalım. Aa, sağ ol. Sizlere her şeyimsin 123. Ben 1 2 3 derim.
Etek, bir etek. Sağ ol. Teşekkür ederim. Ay çok güzel hediyeler var ya. <clears throat> Böyle bir animasyon. Ben güzel. Bu neymiş bakalım. Bir tane de şapka, evet. Teşekkür ederim. Bu kadardı. Evet. Sağ olun. Şimdi ben o drip falan <laughs> giyeceğim hemen. <laughs> Giyemezsem rahat duramam. Giyeceğim hemen. Giyeceğim hemen. <clears throat> Bu arada arkadaşlar böyle bir eteğim var. Bunu 30 abonede çekiliş yapmak istiyorum. Dribim nerede benim ya? Dribim nerede benim? Oha, dribim yok. Lan dribim nerede? Abi <laughs> ne oluyor? Drip yok şu an. <clears throat> Anlamadım ama drip yok. Nerede drip? Neredesin? <clears throat> Bu arada öksürmemden rahatsız olmuş olabilirsiniz. Kusura bakmayın. Şu an drip nerede? Bana fake drip mi verdiniz? <laughs> Çok merak ediyorum ya. Abi drip yok. Çıldıracağım. Oha. Oğlum nerede drip? Çok merak ediyorum şu an. Evet, dripi bulamıyorum. Ya nerede? <laughs> Abi oha, drip yok lan. Ama gerçekten sinirlenmeye başladım şu an. Hadi. Bundan maşallah ne kadar çok almışsam eskiden. 50 SC falandır. Abi yok yok. Nerede lan bu? Ya bana fake drip mi verdin? Bana fake drip mi verdin gerçekten? İnanamıyorum. Abi nerede bu ya? Sinir krizi geçireceğim şu an. O drip var ya. Hani drip yok. Lan benim gözümden mi kaçtı? Ne oldu? Drip yok. Gerçekten burada durduracağım videoyu. Drip'i arayacağım. Bir dakika.
Arkadaşlar drip'i bulamadım ve verdiği şeyden baktım. Şimdi giydik. Şimdi nerede acaba? Aradım aradım yok yok. Yok, arıyorum yok. Nerede bu şimdi? <clears throat> Şimdi oyunda fake drip diye de bir şey yok. Ben bulacağım ya. Gerçekten ben bulacağım. Geliyorum. Evet. Buldum canımın içini. Canımın içini buldum sonunda. Oo, çok güzel. Çok güzel gerçekten. 30. yerde yani 30. şeyde nasıl bulayım ki? Nasıl sonunda buldum. Evet. Altına ne giysek ne giysek olur mu? Ya da şu etek. Bu kalsın bence ya. Değil mi, bu kalsın. Tamam. Allah'ım. Bayılacağım şu an. Teşekkür ederim ya. Çok sağ ol. Ne giyelim? Oldu. Tamam. Bir de yıllık vermişti havuç. Onu da giyeceğim. Asla gözümden kaçmaz o. Şimdi ay lan ne oluyor ya? Çok merak ediyorum. Tamam. Şimdi onu nasıl bulacağız? Evet. Şu drip şapkamı giyeyim. Drip şapkayı bu arada kendi paramla aldım. Kimse vermedi drip şapkayı. Çok kasıyor, özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim. Çok kasıyor. Kasıyor. Bir de onu arayamam şimdi. Bir de onu arayamam lütfen. Bir de onu arayamam ya. Gerçekten arayamam. Ya hayır işte ya. O da kayboldu. Bay bay. Aha buldum buldum. Buldum. Tamam buldum. Tamam. Giyelim. Acayip güzel olmuş şu an. İnanamıyorum. Çok güzel oldum be. Şu sarı saç nasılmış? Nasılmış? Güzel mi? Tamam, ben bunu giyeceğim. Çok güzel oldum lan. Bir dakika. Şu an giyemedim. Giydim. Giydim abi. Giydim. Çok güzel oldu. Çok da güzel oldu. Yes be. İlk kez drip top aldım. Onun sevinci. Tamam. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoya like atmayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bu arada hediyeler için çok teşekkür ederim hepinize.